Günaydın. Bugün 22 Ağustos. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurtdışı borsaların yeni haftaya satıcılı tarafta başladığını görüyoruz. Amerika ve Avrupa endekslerinde vadeli tarafta haftaya başlarken satışlar etkili. Çin Merkez Bankası gösterge faizlerde indirime gitti. Asya tarafında Şangay endeksi yukarıda, diğer piyasalar genelde satıcılı tarafta hareket ediyor. Fed'in enflasyonu kontrol altına almak için para politikasında daha sıkı ayarlamalar yapabileceğine ilişkin beklentilerin, küresel büyümeye ilişkin endişelerin endeksleri olumsuz etkilediği görülüyor. ABD tahvil faizleri ve dolar endeksi hafif yukarıda. Ons altın ve petrol fiyatları cuma günkü seviyelere yakın. Hafta başında veri gündemi sakin. Salı günü küresel tarafta imalat sektörü PMI endeksleri açıklanacak. Amerika'da Perşembe günü ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi gelecek. Cuma günü Fed Başkanı Powell Jackson Hole toplantısında konuşacak. Powell'ın buradaki konuşmasında Fed'in para politikası konusunda vereceği yeni mesajlar yakından takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında ise yükseliş trendinin sürdüğünü görüyoruz. BIST endeksi geçen haftayı 3020 seviyesinde TL bazlı yeni bir tarihi zirve ile tamamladı. ABD doları bazında endeks son 4 ayın en yüksek seviyelerine yükseldi. Yeni haftaya da Borsa İstanbul'un olumlu tarafta başlamasını öngörüyoruz. BIST endeksinde teknik bazda 3300 seviyesine doğru başlayan hareketlenme devam ediyor. Hafta başında direncimiz 3070 seviyesinde, desteğimiz 2960 seviyesinde bulunuyor. Hisse tarafında Vestel Elektronik'te göstergelerde kuvvetlenme sürüyor. Hissede yukarı eğilimin kısa vade için devamı beklenebilir. Ayrıca teknik bazda Anadolu Efes, Akbank, Koç Holding, Mavi Giyim, Petkim, TAV Havalimanları, Turkcell, Tüpraş, Vestel Beyaz Eşya, Yapı Kredi Bankası hisselerinde göstergeleri olumlu tarafta izliyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.